Her rengin bir enerjisi var ve bu renklerin hayatınıza etkisi sandığınızdan daha da fazla. Tansiyon ya da depresyon sorunu mu yaşıyorsunuz ya da fazla kilolarınızla başınız dertte mi? Bakın bu dertlerden kurtulmak için hangi renklerden yararlanabilirsiniz. Titreşim ve frekans olayıdır. Uykuların organik ilacı, eflatun, turuncu olanlarla süt salımını arttırır, sinirleri yatıştırır. Renklerin insan üzerindeki etkileri gerek giysi seçiminde gerekse yaşadığı ortamda çok etkili. Sağlığımızdan tutun da psikolojimize kadar renklerin etkisi var. Peki ama renkler gerçekten ne anlama geliyor? Kabızlık probleminiz vardır. Bu yüzden de mesela turuncu fitokimyasallar beslenmeniz gerekir. Ee, siz... Sarıdan fonksiyon olarak sapma gösteriyorsanız mide ve bağırsaklarınız hassastır ama bu arada mutluluğu da kaçırabilirsiniz. Sinir katsayınız yüksek olduğu için turuncu kahkah rengidir. İnsanları sosyalleştirir. Süt salınımını arttırır. Aydan Öztürk Atalay renk uzmanı yaşadığımız sağlık sorunlarının üstesinden gelirken renklerden de yararlanabiliriz diyor. Tansiyon düşüren renktir mavi. Tansiyon yüksek olan insanların da kırmızıda uzak kalmaları gerekiyor. Mesela kanser hastalarının yeşil rengi kullanmamaları gerekiyor. Kilo sorunları yaşayanlara çözüm için önerilen renk mavi. Çivit mavisi iştah kapatan tek renk. Mümkünse çivit mavisi tabaklar edinin. Eğer e, problem kilo probleminiz varsa, uykuların organik ilacı eflatun. E, uykusu probleminiz varsa mutlaka eflatun ve Mortonları yatak odanızda kullanmak zorundasınız. Bir yerde de ağrıları da dindiren bir renktir. Ruhsal olarak kötü hissettiğiniz günlerde giyeceğiniz sarı renk daha iyi hissetmenizi sağlayacak. Sarı aslında mutluluğun rengidir. Mutluluğunuz için mutlaka sarı, zekanız için mutlaka sarıyı kullanın. Kolesterol hastaları yeşil rengi tercih, tercih ettikleri zaman aslında burada bir ipucu kendilerine daha dengeli huzurlu hissettikleri için kolesterolün düşme gösterir. Tansiyon yüksek olan hastaların mutlaka mavi ile barışık yaşamaları gerekiyor. En önemli öneri ise tek bir renge bağlı kalmayın. Hayatınızda renkleri kullanın. Mutlaka her gün bir renk giyin. Her gün siyah giyersiniz. Manyetik kirliliğe sebep olur. Siz kendinizi bitkin, yorgun, hüzünlü hissedersiniz ve sağlık problemleri başa çıkar.